Arkadaşlar bugün şey eğitimi oynuyoruz, keskin nişancı. O yüzden hemen hemen her yerde keskin nişancı var. Mini on dört falan da keskin nişancı gibi sayıldığı için. Arkadaşlar şuna Mini on dörde sekiz x'i takalım. Sonra direkt şuraya doğru gideceğiz arkadaşlar. Hemen hemen acil bir şekilde şuradaki lootların hepsini almalıyız. Ayrıca arkadaşlar şu anda lootum çok güzel. A V M bulmadığım sürece ikisinden birini bırakmayı düşünmüyorum ben. Ama direkt o şeyi yanılttık. Şunu ilk arkadaşlar bu çok güzel bir silah. Bunu bilmeyenleriniz varsa ismini unuttum bir dakika. M K on dörtmüş. Bir dakika dur. Evet evet. M K on dört arkadaşlar ismi. Biz Pochinki'ye gidelim hemen. Pochinki'de şey olabilme ihtimali var. A V M. A V M bulursam büyük ihtimalle mermilerini alıp bırakırım ben. Çünkü şu an şöyle yükselteyim. Bu da zaten otomatik ve şey arasında değişim yapabiliyor. Arkadaşlar bu arada siz biliyor musunuz silahlarınızı bırakınca daha hızlı koşabiliyorsunuz. Bunu bilmeyenler için söylüyorum da hemen koşalım. Şuranın içinde neler var? Bir tane kafa kaskı. Hı, kafa kaskı diyorum işte şey arkadaşlar. Hemen şu dört x at sekiz x alalım. Tamamdır. Burada galiba bir şey yok artık. Şuradan atla. Hemen. üç x var arkadaşlar. Hemen şuraya çıkılmıyor değil mi? Yok, çıkılmıyormuş. Arkadaşlar bu arada alan geliyor. O yüzden şu iki eve de bakıp çıkacağım.
Marked a location.
Yapamadım ilkini işaretini. Acil bir şekilde. Alan fazla hasar vuruyordu en son oynadığımda. Özellikle son dakikalarda direkt bitirebiliyor bazen.
Help!
Canımız çok azdı. Tava bulduk arkadaşlar yakın temas için. Hemen şuradan silahımızı bırakıp aldır aldır koşalım. Arkadaşlar bir de alan çok hızlı olduğu için ölme ihtimalimiz de çok fazla. Arkadaşlar gidiyoruz ama alan o kadar hızlı da gözükmüyor.
Tamamdır. Artık bize karışamaz alan. Arkadaş, arkadaşlar hemen şöyle çıkalım. Bu arada ben çok sesli konuşmayı sevmem. O yüzden sesim kısık gelirse özür dilerim. Şuradan geçeceğiz mi? Arkadaşlar zaten gideceğimiz yolun üstünde evler var. Şu, şu şuralara gideceğiz. Hoppa, bir de alanda oralarda olduğu için direkt oralara lootlayıp geçeriz. Aha arkadaşlar, ben alacağım bunu. Çünkü iyi A V M. Ama şey yaparım birazdan. Eğer iyice mermi azalırsa atarım. Mermileri zaten bende kalır. Şimdi şuradan bütün evleri bir lootlayalım. Bir tane daha adam var arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda benim lootum çok güzel. Arkadaşlar şu önümüzdeki evleri lootlayacağım. Ama çok korkuyorum. Az çok yalan söylemeyeyim. Şunu atsak olur. Hemen bir şunu çıkartalım biraz. Adam burada olabilir. Zaten birazdan yere takacağım. Arkadaşlar ben adam olabilir dedim. Ama uzakta, o yüzden ilk şey yap. Oo, bakın. Ben birazcık mermi toplasak iyi olacak. Mermi az bana, bana göre. Ve tamamdır arkadaşlar, adamlar sekiz x kere takabiliriz.
Tarafla şu tarafın arasında bayağı bir rekabet var. Ben de şuraya doğru bir pozisyon alayım da adamları daha göremiyorum. Şurada adam sıkıyor ama ben göremiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar daha elli abone olmadım. elli abone olunca yani yayınlarımda başlayacağım. Adam zannettim arkadaşlar. Acil belki A V M falan oluyor. Öyle. Bizlerin iyi arkadaşlar. Oo arkadaşlar tam dağın oraları falan verdi alanı. Yani biz rahatız. Bu birine sıkıyordu galiba. Arkadaşlar arkamızdanmış. Bu kötü oldu ama ya. Neyse bu videonun da burasında sonuna geldik. Güle güle arkadaşlar.